Ben seni kaybetmedim ki. Senden vazgeçtim. Çünkü beni anlamanı bekleyecek sabrım kalmadı. Zaten senin beni anlamaya da hiç niyetin olmadı. İstesen yapabilirdin bunu. Seni nasıl sevdiğimi, kaybetmek istemediğimi anlayabilirdin. Bakışlarımdan, sarılmamdan, dokunuşumdan. Kalmayı isteseydin eğer, sevmeye devam etseydin, bunu gerçekten isteseydi yüreğin, mutlaka bir bahane bulurdun kalmaya. Gitmezdin. Ama sen de biliyorsun. Sevmiyorsun. Bunu bana söylemek yerine türlü bahanelere sığınmayı seçiyorsun. Seviyorum ama diye başlayan cümlelerin var senin. Farkında mısın bilmiyorum ama gidişinde bile bir umut bırakıyorsun. Ne adam gibi gitmeyi becerebiliyorsun, ne de doğru dürüst seviyorsun. Sen benim yüreğimi, günahımı, ahımı alıyorsun. Ama bir gün sevildiğin bu günleri çok özleyeceksin. Zamanla nelerin farkına varmıyor ki insan. Geç kalınmış pişmanlıkların hiçbir işe yaramadığını sen de öğreneceksin. Çünkü sen böyle sevilmeyi hiç hak etmiyorsun. Bunu sen de biliyorsun.